Herkese merhabalar. Technopro kanalına hoş geldiniz. Bu videoda fiyat performans oranı en yüksek 1000 TL altı en iyi 5 cihazı inceleyeceğiz. İlk olarak Alcatel 3 ile başlıyoruz. 289 ppi piksel yoğunluğunda HD Plus bir ekrana sahip cihazın işlemcisinde ise Snapdragon 439 bulunuyor. Bu işlemciye 3 GB'lık RAM eşlik ediyor. Çift kameralı olan bu cihaz portre fotoğraflar çekebiliyor. 1080p 30 FPS video kayıt desteği de bulunmakta. Ve ön kamerası 8 megapiksel çözünürlüğünde 720p 30 FPS videolar çekebilmekte. Batarya kapasitesi 3500 mAh olarak karşımıza çıkıyor. Depolama konusunda 32 GB'lık bir kapasiteye sahip telefonun fiyatı ise 997 TL'den başlamakta. Alcatel 3 en çok önerdiğim telefonlar arasında. Listemizdeki ikinci cihaz Honor 8A modeli. 283 ppi yoğunluğunda HD Plus ekrana sahip cihazın işlemcisinde MediaTek Helio P35 bulunuyor. Bu işlemciye 2 GB'lık RAM eşlik ediyor. Kamera konusunda 13 megapiksellik çözünürlüğe sahip 1080p'de 30 FPS videolar çekebilmekte olan bir arka kamera ile ön kamerada 8 megapiksel 720p 30 FPS videolar çekebilen bir kamera ile karşımızda. Batarya kapasitesi olarak 3020 mAh'lik olan bu cihazın depolama tarafında 32 GB'lık bir kapasiteye sahip olduğunu da belirtelim. Fiyatı ise 994 TL. Listemizde 3. cihazımız Vestel Venüs V7. 271 ppi'lik piksel yoğunluğunda HD Plus bir ekranla karşımıza çıkıyor. Cihazın işlemcisinde MediaTek Helio P22 bulunuyor. Bu işlemciye 3 GB'lık RAM eşlik ediyor. Cihazda çift kamera kullanılıyor. 1080p 30 FPS video kayıt desteği sunuyor. Batarya kapasitesi 4050 mAh olan cihazın depolama tarafında 64 GB'lık bir kapasiteye sahip olduğunu belirtelim. Fiyatı ise 999 TL. Listemizdeki dördüncü cihazımız Meizu M6T. 282 ppi'lik piksel yoğunluğunda HD Plus bir ekranı bulunuyor. Cihazın işlemcisinde MediaTek MT6750 bulunuyor. Bu işlemciye 3 GB'lık RAM eşlik ediyor. Cihazda bulunan çift kamera ile portre fotoğraf çekme imkanı sağlıyor. Bu kamera 1080p 30 FPS video çekme imkanı da sağlıyor. Batarya kapasitesi 3300 mAh olan cihazın arka kısmında parmak izi okuyucu da bulunuyor. Depolama tarafında 32 GB'lık bir kapasiteye sahip telefonun fiyatı ise 879 TL. Listemizdeki son cihazımız 5 yıl öncenin amiral gemisi olan LG G4. Fiyatına göre üstün özellikler sunuyor. 5.5 inç 2K çözünürlükteki bu ekran 538 ppi gibi çok yüksek bir piksel yoğunluğuyla karşımıza çıkmakta.
Cihaz gücünü Snapdragon 808 işlemcisinden alıyor. Bu işlemci 3 GB'lık RAM ile geliyor. Cihazda bulunan 16 megapiksellik kamera ile 4K'da 30 FPS optik ve dijital görüntü sabitleyicisi ile başarılı bir şekilde videolar çekebilme imkanı sağlıyor. Bu cihazın batarya kapasitesi 3000 mAh. Android 5.1 ile gelen LG G4, Android 7.0'a kadar yükseltilebiliyor. Depolama tarafında 32 GB'lık bir kapasiteye sahip olan LG G4'ün şu anki güncel fiyatı ise 899 TL'den başlamakta. Bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, telefonlar hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.